Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Afganistan'dan çok sayıda haberimiz var. Fakat öncelikle bir tane aktarıp daha sonra tüm gelişmeleri aktardıktan sonra Afganistan'a geri döneceğiz. Bilindiği gibi Rusya'da barış görüşmeleri yapılıyor. Burada Taliban temsilcileri Türkiye dostu Özbekistan Türk'ü Raşit Dostum'un Moskova'daki Afganistan konferansında konuşmasına karşı çıktı. Bunun üzerine ikinci oturuma iştirak etmesine izin verilmeyen Raşit Dostum'un konferansı terk ettiği aktarılıyor. Birazdan bunun detaylarına bakacağız. Yine bilindiği gibi Türk Birliği ile ilgili önemli toplantılar yapılıyor. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te başlayan bu toplantılar en son Manas'ta Kırgızistan Üniversitesi'nde devam ediyor. Burada çok sayıda öğretim görevlisi, siyasiler ve çeşitli kişiler bu toplantılara katılıyor. Bunun üzerine burada Türk Birliği hayali kuran Türk siyasetçiler hakkındaki soruya Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, ki bilindiği gibi kendisi de aslında özünü kaybetse de Türk kökenlidir. O insanlara siyasetçi mi diyelim ya başka bir şey mi? Peki bunu hayal edip adımlar atmaya çalışıyorsun. Niçin ve kime karşı? Rusya'da da Türk dili halklar yaşıyor şeklinde bir açıklama yaptı. Şunu belirtelim, burada alaycı bir şekilde bu soruyu yönelten de bir Kazakistan Türk'ü. Video ne yazık ki bir televizyon kanalında yayınlandığı için telif kapsamına giriyor. Fakat ekranda yazan nick'i Twitter'a yazarak bu konuşmaya ulaşabilirsiniz. Şunu söyleyelim, Kazakistan Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı Muhtar Tileuberdi, Türk Konseyi Sekreteryası'nın İstanbul'daki merkezine bir ziyaret gerçekleştirdi. Burada Genel Sekreter Kazakistan Türk'ü Bağdat Amrayev ile görüşme gerçekleştirdiğini görmekteyiz. Yine Kazakistan Cumhuriyeti'nin girişimiyle Türk Konseyi'nin gayri resmi zirvesi otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde Türkistan, Türk dünyasının manevi başkenti temasıyla Kazakistan'ın Türkistan şehrinde düzenlenecek. Gayri resmi zirveye Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkiye ve Özbekistan devlet başkanlarının yanı sıra Macaristan Başbakanı da katılıyor. Tarafsızlık ilkesini benimseyen Türkmenistan'ın bu toplantıya katılması beklenmiyor. Devlet başkanları Türk dili konuşan ülkeler arasındaki işbirliğinin mevcut durumu ve geleceğini ele alarak Türk dünyasını ilgilendiren bölgesel ve uluslararası konularda ve örgütün güçlendirilmesine yönelik hususlarda görüş alışverişinde bulunacak önemli bir toplantı. Özellikle geçen gün açıklanan şeylerden sonra daha da önemi artıyor.
Türk Birliği'ni kurmamız gayet kolay. Peki sıkıntı şu, Türk devletlerinde şunu görüyorum, bütün sorunları çözerken hakem olarak Rusya'yı seçmeleri. Şimdi Latin alfabesine geçiyoruz. Çok sevindik.
Rusya'ya gidip gelenler var. Fakat İran'ın Şiileşmesinin ardından sadece kuzey hattı, yani Hazar Denizi, işte Mangışlak, Kırım tarafı yolu açık kalıyor. O da zayıf bir yol aslında. Dolayısıyla süreklilik azalıyor. Elbette.
Zirve sırasında Türkistan şehri Türk dünyasının manevi başkenti olarak ilan edilecek. Toplantının sonuç belgesi olan Türkistan Bildirgesi liderler tarafından imzalanacak. Çok sayıda önemli kararın alınması bekleniyor. Zirve programı kapsamında liderler Türk dünyasında manevi değerlerin gelişiminde benzersiz etkisi olan Büyük Mutasavvıf ve Türk İslam alimi Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesini ve modern Türkistan'ın doğal ve tarihi mekanlarını da ziyaret edecek. Bir diğer haberimiz A B D'li ve Çinli yetkililer arasında Alaska'da görüşmeler başladı. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Çinli yetkililerle Sincan bölgesi ki aslında Doğu Türkistan Uygur bölgesinden bahsediyor. Hong Kong ve Tayvan'ın yanı sıra siber saldırılar ve A B D müttefiklerine yönelik ekonomik baskıları görüşeceğiz açıklamasında bulundu. Gelelim Afganistan haberlerine. Öncelikle Türkiye Afganistan için özel temsilci atama hazırlığı yapıyor. Özel temsilci uygulaması A B D ve Rusya'da var bilindiği gibi, bunların Afganistan özel temsilcileri bulunmakta. Bu uygulamaya Türkiye'nin de geçecek olması önümüzdeki süreçte Türkiye'nin aktif rol alacağı anlamına geliyor. Bilindiği gibi Rusya'dan sonra taraflar nihai görüşmeyi Türkiye'de yapacak. Rusya'ya gitmeden önce bir gün öncesine gidelim. Taliban heyeti bilindiği gibi on kişilik heyetle yola çıktı. İsimlerini görmektesiniz. Burada Molla Abdülgani Birader, Şeyh Abdülhakim Hakkani, Şeyh Sihabuddin Dilaver, Mevlevi Abdülselam Hanefi gibi çok sayıda kişi katılıyor. Burada Molla Muhammed Fazıl Aunt ve Mareşal Türkiye dostu Özbekistan Türk'ü Abdülreşit Dostum'u görmektesiniz. yirmi yıl sonra Moskova'da bir araya geldiler. Kendileri eski dost fakat iki bin birde A B D işgalinde düşman oldular. Burada Abdülreşit Dostum Molla Fazıl Aund'u yakalayıp A B D'ye teslim etmişti. Bunu da hatırlatalım. İşte Afganistan'ın iç savaşının acı yüzü. İkili arasına düşmanlığı kim soktu derseniz tabii ki de A B D. Moskova'da yapılan görüşmelerde dediğimiz gibi Taliban Raşit Dostum'un askeri kıyafetle katılmasına öncelikle karşı çıktı. Dostum sivil kıyafetiyle katıldı. Daha sonra Taliban Dostum'un konuşmasına da karşı çıktı ve Dostum toplantıyı terk etti. Ardından Hikmetyar Taliban heyetinin masasına oturdu. Şunu belirtelim. Tabii ki de bölgedeki kontrol Taliban'da olduğu için toplantıda da ona göre davranıyor.
Yine Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Moskova'daki Afganistan zirvesinde yaptığı konuşmada maalesef Doha süreci Afganistan'da barış ve uzlaşma için olumlu sonuçlar vermedi. Bu süreçte ilerleme bekliyoruz. Aynı zamanda durumun kötüye gittiğini biliyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. Yine ilginç bir gelişme, Moskova'daki Afganistan konferansına mevcut Cumhurbaşkanı Eşref Gani katılmadı. Zaten kendisi artık ülkede istenmiyor. Kabil'den res çekti şeklinde paylaşılmış. Onurlu bir ölüm, onursuz bir barıştan daha iyidir şeklinde sert bir cümle kullanmış. Burada Afganistan basını tarafından yayınlanan analizde Gani bensiz barış görüşmeleri boştur, ölürüm ama koltuğu vermem diyor şeklinde eleştiri yapılmış. Fakat burada kendisine ağır eleştiriler var. Özellikle Cumhurbaşkanı değil Kabil Kaymakamı diyenler de var. Atamayı yapan A B D bile kendisinden vazgeçti şeklinde değerlendirmeler gelmiş. Yine Moskova'da yapılan Afganistan konferansının sonuç bildirgesine de ulaştık. on maddelik bildiride Afganlar arası barış görüşmelerinin sürdürülmesi, tarafların şiddetin azaltılması için gerekli adımları atmasının tavsiye edildiğini de görmekteyiz ki ne yazık ki bu kararlara uyulmuyor. Dediğimiz gibi büyük ihtimalle nihai anlaşma Türkiye'de sağlanmış olacak. Moskova konferansından fotoğraf kareleri de görmektesiniz. Burada Taliban heyetini görmekteyiz. Şunu söyleyelim, Moskova'da Afganistan barışı konuşulurken Kabil'de iç siyaset kavgası yaşandı. Cemiyeti İslami Kongresi yapıldı. yetmiş beş üyeden altmış beşinin oyunu alan Ata Muhammed Nur partinin başına geçti. Ancak mevcut başkan Selahattin Rabbani kongreyi geçersiz saydı. Ardından kongrede silahlar konuştu. Uzun süredir parti içinde ikilik vardı. Rabbani ve Nur taraftarları adeta iki cepheye bölünmüş durumda. Rabbani Badaşan'da, Ata ise Mezar-ı Şerif'te güçlü. Ata'nın bu kavgayı barış sürecinde yapma sebebi görüşmelerde kendisinin muhatap alınmasını istemesinden dolayı böylece Rabbani'yi bitirmek istiyor. Cemiyet İslami Partisi yaptığı açıklamada bugünkü kongrenin geçersiz olduğunu, kongreyi yapanların partiden ihraç edilen isimler olduğunu ve parti başkanı Selahattin Rabbani'nin görevinin başında olduğunun duyurulduğunu da görmekteyiz. Ki bu da ilginç bir gelişme. Yine Ata Muhammed Nur yaptığı açıklamada Cemiyet-i İslami'nin liderliğini söke söke aldım, kimseye vermem, liderlik babadan oğula geçmez, Selahattin'in tek özelliği Burhanettin Rabbani'nin oğlu olması ama oğlum Halid'i ve Tarık'ı siyasete hazırlıyorum, hem Halid Doha'da müzakere heyeti üyesi şeklinde bir açıklama yaptı. Bir diğer haberimize bakalım. Çin, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nde A B D'ye şunları söylüyor. A B D'de Müslümanlar ayrımcılığa maruz kalıyor. A B D geçmiş soykırım için özür dilemeli.
Bu doğru olabilir fakat şunu söyleyelim. Gerçek kontrol şeklinde yazılmış, yani gerçekler şeklinde Çin bir milyon Uygur Müslümanını zorunlu çalışma kamplarına gönderdi ki çalışma kampı olsa yine iyi, daha vahim bir durum. Şunu söyleyelim. Bir diğer gelişmede ise Birleşmiş Milletler nükleer silah stoğunu arttırma kararı alan İngiltere'yi yükümlülüklerine uymamakla eleştirdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Sözcüsü Stephane Dujarric, Perşembe günü New York'ta gazetecilere yaptığı açıklamasında İngiltere'nin bu açıklaması iki bin on nükleer silahların yayılmasını önlenmesi anlaşması gözden geçirme konferansında alınan kararlar kapsamındaki yükümlülüklerle tutarsızlık oluşturmaktadır ifadesi kullanıldı. Dujarric iki bin on yılındaki gözden geçirme konferansı ayrıca her tür nükleer silahın küresel stoğunun kapsamlı bir şekilde azaltılmasına yönelik hızlı eylem çağrısında bulunuyor dedi. İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab on altı Mart'ta yaptığı açıklamada Londra'nın nükleer silah stoğunun arttırılması kararının değişen koşullar ve değişen tehditler sonucunda gerçekleştiğini duyurmuştu. Son haberimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı resmi hesabı üzerinden yapılan paylaşımda Kıbrıs Türk Kuvvetleri alayını ziyaret eden Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türk askeri bir daha gitmeyecek şeklinde açıklama yaptı diye haberi görmektesiniz. Evet dostlar, olabildiğince çok sayıda gelişmeyi hızlı hızlı sizlere aktarmaya çalıştık. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.